O Kara Alistar lan, Kara Alistar.
Oha!
Oğlum beş yüz dolar mıydı bu? Kaç dolardı? bin dolar mı? Bana çıksa çarı satarım yani o derece.
Oha!
Bir tane.
Oha!
Üşenmem.
Kanka ben saygıyla ben bota gelmiyorum. Kanka abi dur, oyuna girince konuşacağım ben adamla.
Tamam tamam ulan. Allah Allah.
Ha.
Evet abi, Black Alistar adam, şuna bak ya.
Biz hala suikastçı Master Yi.
Abi nasıl dürttüm ama? Bunları hep Gosu'dan öğrendim. Yani Gosu benden öğrendi de çaktırmıştı.
Kanka iki level oldular, dikkat et. Combo yapabilir adam, Black Alistar.
Kanka geri duralım. Adam Black Alistar. bin iki yüz liralık skin'i var, çizdirmeyelim <laughs> diye.
Aynen.
Abi combo yaptı Black Alistar. Kanka adam Black, geri duralım bence. Ne diyorsun?
Bence T P atacaksan oraya atmalısın. At at at, T P at, T P at.
Geleyim mi?
Abi yok artık sanma. Abi Black'e gir.
Ohohoho!
Best. Harbiden best kanka.
Çektim. Öldü. Of, ölmedi. Adam Black Alistar oğlum şimdi. Ha ben de Black Alistar olsam ben de ölmem.
Mid'e gitti, farm aldı.
Şey lane'i bırakın pushlasınlar, geleceğim ben size.
on iki yaşındaki Mert.
Mert mid'e gitti farm aldı. Eylül bota gelecekti. Eylül mid oynuyor ve mid üç harfli. Mert on iki yaşında. üç çarpı on iki eşittir otuz altı. Bot da üç harfli. otuz altı bölü üç eşittir on iki. Sizce tesadüf mü?
Çok deli geliyorum bota. Çok pis geliyorum ama böyle böyle değil.
Abo bak kanka nasıl koşuyor.
Yo.
Bak bak bak.
<laughs> Korkmuş ya. O nasıl bir... Hani böyle şey kanka. Tüm parasını kılıca basmış da böyle arkasında saklıyor kılıcı.
<laughs>
Artı dokuz lan kılıç yanıyor. Flaming.
Oğlum sekizin çok önündeyim. doksan A D'si var, yüz elli beş A D'm var. Bir gömsün. Allah'ım ya.
Two-handed sword oldu kanka benimki.
Kanka tıkla tıkla.
T P var.
Yok yok. Red'i alayım da öyle geleyim.
Nice.
Tut kanka.
Yatmıyor o şun evladı ya.
Good job my friend.
Abi süper ya.
Abi farmı almayın. Ab amınızı...
<coughs> Süleyman.
Kanka bunlar bunlar benim farm böyle A D C oynarken farmın alındığı zaman ne olacağını bilmiyorlar <laughs> sanırım.
Aşkım zorlama.
Abi ben ne maçları sattım biliyor musunuz mu? Kafayı yiyorum. Benim botta farmımı almayacaksınız. En büyük.
Ben derece ben dereceli de bunun mavisini al, şey redini aldım diye şey yaptı. Oyundan çıktı.
Diğer red çıkana kadar.
Ay diğer red çıkana kadar A F K kaldı.
Tamam kanka ben geleyim senin farmlarını alayım ya. Sıkıntı yok.
<laughs> Baksana hasarıma.
Tamam tamam dön, hiç hiç devam etme, devam etme abi.
Pardon. Ha, önceden basmıştım kanka.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Şşş.
Hayır.
Şuraya flash at. Sıkıldı.
Hu la sa hu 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 hu.
Ya. Sen de at. İşte bu ya. Ya duvara çarpacak.
Helal lan.
Bak bak.
Helal lan.
Oley.
Helal lan.
Oley be. Hiç spelim kalmadı şu an.
Alın bu da benden size hediye.
Abi o nasıl
Aa
Ya.
bir dans?
geldiler.
Sanki ben değilmişim gibi, tövbe estağfurullah. Günah girmiş.
Şunu alsana. Adam bıraktı ya.
Alsana şunu.
Aldım aldım tamam aldım.
Abi flash'ım yok, adamda ignite var. Ölürsem var ya ne söverim size.
Baba.
Lan benim T P'm yok. Ölsem lane'e dönemem lan.
Şifa da bastım ben öyle.
Çok gaza geldi. Baba.
Aynen.
Ben niye zaten T P'yi attıysam oraya anasını satayım.
Evet o T P şovdu kanka. O çok biraz şovdu bence.
Ama alkışladınız kanka, hoşuma gitti.
Evet o şey.
Abi gel gel, slowladım tam ki.
Ulti at direkt.
Giremedim. Dur. Nautilus sattı beni. Dur hop başarısız geçti.
Nice.
Al şu minyonu.
Tamam, hey.
Bak şuna. Yavaşlattım ultisi ben. Bu kadar.
Ey.
Kanka gel gel gel, gitme gel.
Geliyorum. Buradayım oğlum. Haberleri yok. Ya da var.
Yasuo geldi.
Tamam gitme kanka, sen böyle yallaşım oldu benim.
Aa kanka. <laughs>
Ne oldu?
Pink varmış burada. Pink'in içinde duruyormuşum.
Steak. Kanka almadım bak, buyurun ufaklarını aldım. Hani böyle saçlarının yan tarafları tıraş olmuş çocuk gibi <laughs> bıraktım. Sola.
yirmi saniye var.
Bu ne abi? Benim o
Hı.
kanka neden? Atıyorum ultiyi. Allahu Ekber orospu çocukları. Gel buraya gel. Gel gel.
Abi harika ya.
Kanka ben öldüm.
Kanka geliyorum.
Bize vurmayın lan.
Aşkım yavaşlat bir şey yap.
Geliyorum, dayanırsan geliyorum. Ama ultim yok ha.
Aa ben de öldüm.
Kanka çık, ulti aç, ulti aç.
Gel.
Oha bin üç yüz olmuş ebediğinin şeyi.
Abi good job ya. Of.
Nice.
Good job my friend.
Oo.
O Barış sen öldün ya.
Oha lan. <laughs>
iki yüz gold.
Kanka bak basic atak yapmayınca sıkıntı olmuyor ya. Öyle çok sekmiyor.
Kanka.
Kanka ben yokum orada. T P'm yok.
Geliyorum. Geliyorum Barış. Oy.
Ya o nasıl kase? <laughs>
Böyle.
Şurada dursana. Baitli adam. Baitle. Burada dur. Orada dur. Bekle orada. Orada bekle. Gelecek şimdi. Görmediler ki seni.
Abi görmüyorlarsa ben gidip solodan inhiye alayım.
Bizi görmüyorlar.
Aa, kaç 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 kaç. <laughs> Onlara gelemem. Öldüm. <laughs> Oho.
Ah be, boşuna flash yok.
Abi bekle oğlum. X K K, X K K. Ben sana kule altında dur diyorum. Hani orada bir gözüksün, hero gözüksün amına koyayım. Girmesinler, dive atmasınlar. Anlatabildim mi? Hani desin ki adam, aa bu bizi korkutur, biz de kule altında ölürüz desin.
Kim bunlar mı?
Ya abi sus sus konuşma. Sus. Sus konuşma.
Ee...